Benim aziz dava arkadaşlarıma hayvan imasında bulunarak alçakça ve rezilce bir ifade kullanmıştır.
Devlet Bahçeli, Başbakanın birileri bozkurtlarla bizse milletle yürüyoruz sözlerini de sert bir dille eleştirdi.
Evet Recep Tayyip Erdoğan, ben bir bozkurt olarak elbette bozkurtlarla dolaşıyorum. Başbakan Erdoğan, sen asıl bozkurtlarımı yanındaki çakallarla mı karıştırıyorsun?
Bu alacakaranlıkta kahpe bir el zalim tetik, erbabıyla vurulduysak sırtımızdan neyleyelim? Bir yaralı kurt misali her yanımız it tuzağı. Yiğitliğin budur halı, ay. Biz gel türkü söyleyelim. Türkümüz dağlara, dağlar ovalara ve itlere, çakallara. Başımızı eğmeyelim. Türkümüz dağlara, dağlar ovalara ve itlere, çakallara. Başımızı eğmeyelim.
Ama senin etrafında eşref-i mahluk olarak gördüklerin aslında esfele safilindir. Sen onları iyi bilirsin. Emir aldıkların ve taşeronluğunu yaptıkların da esfele safilindir.
Bilinir yiğidin
Müslümanları katleden, eşrefi mahlukata kıyan da yanında hizaya girdiklerindir.
haramzadelerin altın olsa
Başbakan Erdoğan, sen asıl bozkurtlarımı yanındaki çakallarla mı karıştırıyorsun?
yaralı yanımız it tuzağı. Yiğitliğin
Etrafında bulunan insan suretindeki ahlaksızlarla aziz dava arkadaşlarımı bir tutmaya nasıl Cüret edersin?
biz gel Ve itlere, çakallara
İzmir'den diyorum ki,
başımızı eğmeyelim.
bozkurtu bilmeyen, hakaret eden ve dava arkadaşlarıma küfür eden Recep Tayyip Erdoğan en büyük dersi büyük Türk milleti verecektir.
Türkümüzü dağlara, dağlara, ovalara ve itlere, başımızı eğmeyelim.